Merhabalar arkadaşlar. Bugün bu oyunu oynuyoruz. Çok güzel bir başlangıç olmadı ama olsun. Ses açayım şimdi biraz. Bakın kendiniz söylüyorsunuz bu arada, bakın. Çünkü bakın kapatınca şöyle oluyor. Demiyor şarkı. Bazılarında öyle bir tane oyun oynadım. Onda öyle. Ya ben anlayamadım yani çalıyor muyum çalmıyor muyum? Ben mi o müziği yapıyorum yoksa kendisi mi çalıyor? Ben böyle yapana kadar kendisi mi çalıyor diye. Öyle işte. Bunu yani arkadaşlar her bir videomda diyorum ya şunu bu videoyu arkadaşım istedi diye. Bir arkadaşım istemedi. Kendim aklıma geldi. <laughs> Arkadaşlarıma diyorum hangi videoyu çekeyim, ne istiyorsunuz diye. Onlar da istedikleri videoyu söylüyorlar. Ama ben bu sefer kendi videomu kendi istediğimi çekiyorum. Bu arada oyun kolaymış ya. Fark ettiniz mi? Kolay oyun. 3 yıldız. Normalde oyunlar 3 yıldız olunuyor da bu oyunda neden 5 yıldız? Sanki biraz hızlandı değil mi? Şimdi daha da hızlandı gibi. Bence yaptığımız her hamlede daha çok hızlanıyor. Ay, yoruldum. Haydi bit artık. Allah. Arkadaşlar. Ya. Kapı kapalı mı diye bakmıştım. Reklam amaçlı değil arkadaşlar. Reklam amaçlı da gerçekten değil. Hatta durun. Reklam olursa diye bunu kapayacağım. Of ya.
Arkadaşlar ben videoda olduğumu unuttum. Daha şimdi videoda olduğumu olmadığımı unuttum. Hiç konuşmuyorum ya. Ya of. Şunlar basılı tutamıyor. Arkadaşlar ben basılı tutmayı unutuyorum ya. Öyle de puan gelmiyor. Gıcık oldum kendime. Allah'ım artık ben çıldıracağım. Arkadaşlar yarın okullar var. Bugün pazar. Ay, tatil güzel geçmiş ama ya. Arkadaşlar fark ettiniz mi? Hiç de kar yağmıyor. Nasıl bir hava bu? Kış oldu. Ocak. Ocak oldu, bir kar yağmadı. Ya ben neden yapamadım ya? Konuşmaya doldu. Yavaş yapacağım. Ritme uyma. Arkadaşlar videoda olduğumu unutuyorum ikide bir ya. Şu an konuşamıyorum mesela. Hadi. Arkadaşlar hangi oyunu oynamamı istiyorsunuz? Yorumlara yazın. Bu videoyu çocuklara özel mi yapsam? Yok, bu videoyu çocuklara özel yapmayacağım. Şey yapacağım. Herkes izleyebilir yapacağım. Çünkü çocuklara özel olunca yorumlar kapalı oluyor. O yüzden sizin yorumlarınızı da merak ettiğim için yorumları açık yapacağım. Hadi. Hızlandı ya bu arada. Şimdi siz bayağı hızlanacak. Bakın hızlanıyor ya.
Ya hadi lütfen yapayım ya artık. Arkadaşlar reklam da izleyemiyorum. Şimdi reklam yapmış gibi olmasın diye reklam da izleyemiyorum. Ben normalde izlerdim de olmuyor işte. Artık şunlara basmayacağım be. Basacağım ya da yoksa vermez belki yıldız. Arkadaşlar çok strese girdim. Hadi. Yes! Arkadaşlar 495 yıldız aldım. Ana. Yes be. Başka ne var? Canım. Bu hangisi? Yine aynısı, öleceğim. 3. Hem şarkı güzelmiş ya. Ben bu şarkıyı sevdim ya. Ya burnuma bir kaşıyım dedim gittim. Ya çok kaşındım. Camın altı kaşındı, şu an eziyet çekiyorum. Ne? Ben videoda değil miyim şu an? Allah kahretmesin. Arkadaşlar şu an videoda mıyım bilmiyorum. Arkadaşlar videodaysan şu an biraz utandım. Arkadaşlar videoda mıyım ben? Videoda mıyım bakacağım. Videodayım gözüküyor. Ana. Burada kayıt devam ediyor diyor. Arkadaşlar ediyor muyum? Ben bu videoyu yayınlayayım mı? Ana kayıttaymışım. Arkadaşlar kayıttaymışım tamam.
Bu şarkı hoşuma gitti benim ya. Ama olmaz. Ya bana ne? Arkadaşlar. Son video atayım mı? Bakın hiç like atmıyorsunuz ya. Artık gerçekten küseceğim size. Bakın video atmam bakın he. Sadece Yiğit'in videolarını izlersiniz. O da zaten savaş oyunu. Bakın gerçekten video atmam. Şimdi bana yemin ettirtmeyin ama gerçekten bakın video atmayabilirim. Bu videoyu burada kapatayım mı? Arkadaşlar. Çık şuradan. Videomu sevdiyseniz lütfen bana abone olun bakın. Lütfen. Bir like destek. Lütfen bana abone olun. Lütfen bakın. Toca Life videosu istiyorsanız yorumlara yazın. Yiğit sen de Mira ile video çekti, yorumlara yazın. Yiğit de benimle video çeksin. Yiğit'le
Ne yapıyorsun kız?
video çekiyorum. Videodayım.
Video mu çekiyorsun?
Şu videodayım baba.
Ha.
Öp öp. Bitti mi video? Bak şu videodayım.
Gel çıkalım hadi.
Ha tamam.
Bay bay.
Bay bay diyor.
Kanala abone olup like atın.
Tövbe estağfurullah. Arkadaşlar.